Hacivat sahneye çıkar.
Bak Karagöz'üm. Bak Karagöz'üm, bu akşam Ramazan'ın 18. gecesi. Sen davul çalmayı bilir misin?
Davul çalayım da hapse mi gireyim?
Yani Karagöz'üm manicilerin çaldığı gibi.
Ha, onu yaparım.
Peki davulun var mı?
Var.
Ha, hay, hemen al da gel. Mahalle mahalle dolaşırız. Ben maniler söylerim, sen de davul çalarsın. 3-5 kuruş kazanırız böylece.
Karagöz davulu alır meydana gelir. Hacivat onu bekler.
Hadi Karagöz'üm gel bak şu meydana çık, çalmaya başla.
<laughs> Dum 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 ve de dum dum. Hacivat maniyi söyler.
Size geldim, size geldim. İnci mercan dize geldim. Benim güzel komşularım arzulayıp size geldim. Dum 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 bir de dum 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 bir de. Yani yeni cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşım börek ister.
Karagöz sevinir. Ama aman ne güzel dedin hocam. Hocam, hocam karnım da açtı. Hacı Cavcav.
Dum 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 bede dum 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 bede dum dum.
Hacivat devam eder.
Havaya attım fişeği, döndü dolaştı köşeyi. Arkadaşımı sorarsanız paçacığın köreşi.
Karagöz sinirlenir, Hacivat devam eder.
Kağıttan fener yaparım, daracık sokaklarda saparım. Sokaklara saparım. Arkadaşım ayı olmuş, burnuna halka takarım.
Karagöz'ün iyice tepesi atar. Sen o halkayı babanın burnuna tak kerata. Hacivat başlar.
Sen çal, çal canım. Bak herkes gülüyor, sen çal.
Karagöz isyan eder. Daha dolaşacak mıyız? Böyle ayaklarıma kara sular indi. Vallahi dum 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 he dum bede. Ne di? Hacivat.
Az kaldı bak bir evinin önüne geldik. Sen çal dum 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 bede dum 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 bede dum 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 bede dum dum. Sesleri duyan Zenne evin içinden seslenir.
Hacivat Bey, biraz gelir misiniz? Yalnız şu parayı size layık değil ama.
Hacivat parayı alır.
Aman efendim, ne zahmet ne zahmet.
Sonra Karagöz'e döner.
Ben manimi söyledim. Bahşişimi aldım. Sen de söyle de sen de al.
Karagöz öylece ortada kalır. Gitti yahu. Git bu kerata. Ben de söyleyeyim bir mani bari.
Maniye başlar. Dizime derman bitti, kargılar başıma etti. O sahtekar Hacivat bana para vermeden çekti gitti.
Zenne de.
Bana bak davulcu. Bu ne gürültü böyle? Güm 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 böyle güm güm. Başımız şişti yahu. Git de davulunu başka yerde çal.
Karagöz. Hacivat'a para verdiniz. Bana da para verin de gideyim. Zenne aşçı başına bağırır.
Aşçıbaşı hı, bulaşık tenceresini dök şunun kafasına da gitsin.
Karagöz. Hay illiğinize yerin dibine geçin. Emmi.
Der ve perdeden çekilir.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sana para verdi de bana para vermedi.
Sizleri seviyoruz. Aman ya, git şuradan mani çalmaya devam edelim. Hadi bay. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın ha. Abone de olun. Takip edeceğim sizi.
Niye gel şuraya.